Vatandaşlarımıza e, mümkün olduğunca e, evlerinde, evlerini mescit haline getirmelerini tavsiye ederim. Özellikle e, cemaatle namaz kılma. Sadece teravih namazı demiyorum. Yani sabah namazından itibaren e, mümkün olduğunca e, namazlarımızı ihmal etmeyelim. Eğer mümkünse cemaatle kılalım, mümkünse değilse vaktinde kılalım e, namazlarımızı. Tabii e, iftar ve sahurları ihmal etmeden evimizde çocuklarımızla birlikte yapmaya gayret edelim. Ramazan ayı Kur'an ayıdır dedik. Bol bol Kur'an-ı Kerim okuyalım. Yani gönlüm ister ki e, bu Ramazan ayında her Müslüman bir hatim indirsin. E, bugünden itibaren başlayarak e, her gün bir cüz okuyarak Ramazan'ın sonunda Kur'an-ı Kerim'i otuz gün otuz cüz bitmiş olsun. Sonunda da hatim duamızı yapalım. Rabbimizden e, bu Ramazan ayının e, bizler için, bütün Müslümanlar için, İslam alemi için hayırlar getirmesini dileyelim. Tevbe istiğfar edelim. Ramazan ayı aynı zamanda tevbe istiğfar ayıdır. E, ellerimizi Rabbimize kaldıralım. E, yeryüzünden bütün kötülüklerin kalkması için dua edelim. İyiliklerin yayılması için dua edelim. Tabi zekat ayıdır aynı zamanda Ramazan ayı. E, müminler, zengin Müslümanlar zekatlarını Ramazan ayında vermeyi tahammül haline getirir.